Bu e, Büyükşehir Meclis üyeliği, üyeliği aslında ilçelerin e, meclis üyeleri arasından işte bazı nüfusuna bağlı olarak bazen üç bazen dört belediye başkanlarını saymayarak söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, Seçilerek e, geliyorlar Büyükşehir Meclis üyeliklerine. Peki bu anlamda e, ilçe belediyelerinin e, halihazırdaki İzmir Büyükşehir Belediyesi'ndeki temsiliyetiyle ilgili nasıl bir değerlendirmeniz var? Yani yeterince temsil edilebiliyorlar mı? Eksiklikleri var mı bu anlamda?
Şimdi orada şu tartışma da yapılıyor tabii biliyorsunuz. Hani Büyükşehir Meclis üyeleri doğrudan oyla meclis, Büyükşehir Meclis üyesi adayı olarak mı seçilsin yoksa şimdiki gibi ilçelerden mi gelsin diye bir tartışma. Ben ilçelerden gelmesini doğru buluyorum. Yerel bastıkları zemin olarak kendi ilçelerinden aldıkları güçle ve oradan aldıkları görevle gelmelerinin önemli olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki Büyükşehir Meclis Üyesi sadece kendi ilçesinin meclis üyesi değil. Bütün büyükşehir bakımından sorumluluk ifade ediyor. Bu yüzden de e, her zaman İzmir'in meclis üyesi olduğunu da bir yandan hatırlamalı. Yani ben mesela Karşıyaka Meclis Üyesi olarak Büyükşehir'e geldim. Evet, Karşıyaka Meclis Üyesiyim ama sadece Karşıyaka'nın sorunlarıyla ilgilenmem mümkün değil. Bütün İzmir'i düşünüp ona göre hareket etmem gerekiyor. Temsiliyet konusundaki şey ise sayısal olarak yeterli sayılabilir ama burada önemli olan bence sayısal değil. O meclis üyelerinin ilçelerini büyükşehirdeki temsiliyetleri ve oradaki koydukları katkıdır önemli.
Orada yeterince memnun musunuz yani?
Değilim. Yani genel olarak değilim. Ee, Bunun pek çok nedeni var elbette ama yani ilçe meclis üyeleri listeleri oluşturulurken büyükşehirde temsil edilecek sıralara gelecek arkadaşların o ilçe örgütünden, oranın belediye başkanı adayı ve ilçe örgütüyle birlikte, hatta il örgütü ve büyükşehir belediye başkanı adayı ile birlikte, yani seçim dönemi için konuştuğumuz için söylüyorum, birlikte istişareyle belirlenmesi ilçenin de yararına olacaktır. Yani güçlü temsiliyet sayısal değil burada. Güçlü temsiliyet etkinlik üzerinden. Çünkü sonuçta hepimiz geldiğimizde ilçelerimizde nihayetinde Cumhuriyet Halk Partisi meclis grubunu oluşturuyoruz ve Cumhuriyet Halk Partisi meclis grubunun kararlarını Meclis Genel Kurulu'na yansıtıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla o Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis grubunun kararlarının oluşum sürecinde o ilçelerden gelen insanların katkısı hem kendi ilçeleri bakımından hem bütün ilin geneli bakımından önemli ve değerli olacaktır. Burada sayısal bir şey değil bu. Hani Karşıyaka'nın bir bu kadar daha meclis üyesi olmuş ya da yarısı az olmuş değil. Koyabildiği katkı, etki, üstlenebildiği görev, sorumluluk bir kişi bile olabilir.
Bir kişi bile olabilir ama o kadar bir temsiliyet şey yapabilir ki.
Evet, yani burada önemli olan yapılan iştir. Çünkü Parti içerisinde nihayetinde bir oylama üzerinden değil de fikirleri olgunlaştırma üzerinden bir karar oluşturuyoruz.
Evet.
Nihayetinde iş oylama noktasına gelirse oylama da olabiliyor ama mesela dört buçuk yıllık dönemde Büyükşehir Cumhuriyet Halk Partisi grubu oylamayla karar ya bir ya iki kere almıştır. Karşılıklı istişareyle, fikirleri ortaya koyarak, olgunlaştırarak, mutabık kalarak oluşmuştur kararlar. Burada o mutabakat sürecinde her ilçe meclis üyesinin kendi ilçesinin, partisinin ve İzmir'in ilkelerine ve yararına göre ağırlık ve e, görüş ortaya koyabilmesidir önemli olan. O yüzden temsiliyet bence sayıyla ilgili değil.